Alihan verecek mehteri. Biz mehteri bir alacağız arkamıza. 3. yılda arkamızda. Biz önde. Ver Allah ver. Oradan adamların bir dolarını harcatacağız. Dolar ta düşecek. Ne olacak? Google'da geçen günkü haberi gördün mü? Google'da dolar kaç yazıyordu?
Evet.
24 TL çıkıyordu. Yok mu bir anda bizim bunu gerçeğe çevirmemiz? Aynen.
Var.
Ben bilemedim ya. Yani ben burada biliyorum şeyler yapmak için.
Doğrudur.
Ama Sasuke'de biraz aramızda kalsın. Video dışı. Sasuke'de biraz Fer abi.
Yapma, <laughs> hayır.
Biraz. Fer abi söylesin.
Abi ne diyor bu?
Eski doğru mu lan?
<laughs> Hayır abi, deli misin?
Biraz böyle birazcık yemiyor. Gidiyorum Sasuke, bence bir düşün.
Bunlara karşı mı?
Evet.
Ola gider 24 saat yayın yaparım abi.
Bir savaşa her zaman hazır değilsin Sasuke.
Hazırım hazırım ben. Oo.
Biz bu arada videoda mıyız? Ben yemek yiyorum sabahtan beri.
<laughs> Ya abi afiyet olsun.
Ben bu masada her zaman varım Sasuke. Anladın mı?
Helalsin abi, iyisin iyisin.
Biz bu masada her zaman varız. Ne Messi'si ne Ronaldo'su.
Ne Messi'si ne Ronaldo'su.
Ben varım ben.
Tamam.
Geçen gün Google'da madem o dolar haberleri. Abicim işte bir kalp krizi geçirtti ufak. Oğlum en fazla bizim Türklere geçirtti, ben anlamadım. Benim ağzımda halen daha yanan bir ejderhanın alevleri var.
Evet.
Görüyor musun?
Yandı yandı.
Halen daha benim içimdeki o alev yanıyor kardeşim.
Gördüm.
O ateş yanıyor. Anlatabildim mi?
Bir şey sorabilir miyim Barış Bey?
Ha.
Ne soracağına bağlı.
Sen kimsin?
Ben kim miyim? Ben buyum.
<laughs> Abart.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Şimdi dönüyor. Her neyse, her neyse, her neyse. Şimdi toparlanmanın vakti. O zaman bir hazırsak videoya başlıyorum diyorum. Güzel izleyicilerimiz, öperim seni. Yerinde bizim mikrofonumuz, sağlığımız, saatimiz Allah'a çok şükür. Yerinde diyorum hocam. İzninizle hemen videoya başlıyorum diyorum. Senin böyle ağzında çok nefes sesi geliyor Ferocuğum, bak adamı. O zaman show başlasın diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var iki yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG Mobile videosuyla, PUBG Mobile'da bir korku moduyla. Bayağıdır yorumlara yazıyorsunuz. Ekrana bir böyle bir ver ya. Bir ver böyle darma duman etsin. Yani bir 365 tane yorum geldi bize. Abi bir tane mod var, götün yiyorsa oyna. Abi sen korkulardan korkmayan, sen gerçek bir alfa bir erkek. Sen hiçbir şeyden korkmazsın. Sen böylesin, sen şöylesin, aslansın, kaplansın.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikeni.
Aslanın hükmettiği yerde geyik de yaşamaz. Hiçbir korku Gulyabani de yaşamaz, Sasuke de yaşamaz.
Yaşamaz.
Maymunlar mamiler de.
Her neyse arkadaşlar, Mami'yi de burada saygılı bir şekilde anıyoruz kendisini. Maymun kardeşim benim, Maymun King Gorilla. Her neyse, bir tane modcuğumuz var ve gerçekten çok sıkıntılı bir modcuk. Aa Sasuke, aslında senin de kaydı açman lazım burada. Yoksa kameranı böyle bir anda versen, hiç yormasak Alihan'ı, beraber mi kamerayı benim ekranda koysak?
Tesislerine beton yetmez mi senin?
Yormasam seni. Nasıl fikir? Çift kameralı bir şekilde olacak Sasuke ile aynı ekranda göreceksiniz ve bebek gibi bir tane korku mapçi. Bakınca bu korku map'ini bitiremezmişiz diyorlar. Doğru mu? Kaç dakika sürüyor bu korku map'i?
Şöyle diyeyim, ilk oynayışımda bir 30 dakika oynadım en az.
IQ istiyorsa o normaldir sende. Her neyse kardeşim, biz hallederiz.
Al işte.
Biz hallederiz ama ve lakin ona geçmeden önce çok güzel bir olaycığımız var. Sizlere bahsetmek istediğim, ben çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen ekranlarımızı değiştirip yeni takımlı popülerlik savaşında hemen ekranlarımızı açalım arkadaşlar. Yeni takım popülerlik savaşında karşımıza gelenler iki tur öncesindeki hani böyle son 1-2 dakika kala, galiba son 1 dakika ya da son 2 dakika kala 2,5-3 milyon TL basmış o manyaklar geldi ve bu adamlar ekstra bana değil, bana atamadılar da ekstra Sasuke'ye de atıp böyle işte dalga geçirmiş güldüler ettiler falan. Benim elim ayağım titredi onda. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem bunların hepsini almama da yardımcı olduğunuz için. Ne var hocam bunun içinde? Dinamik bilgi kartı var, isim rozeti var, gelişmiş oyuncu kartı var, kullanıcı isim rozeti var. Gene oyun kartı var, gene isim rozeti ve gene bir gelişmiş bilgi kartı. Ya bunların hepsini aldık. Yeni bir emoji ki çoğu kişide yoktur diye düşünüyorum bu. Bunların hepsini almamıza yardımcı olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Artık zaten bizim burada çok bir olayımız kalmadı. Sonradan geldik, 62'yi aldık. Çok da bir puan farkı yok ki geldiğimiz savaş geçmişinde de zaten en sonkide direkt böyle tak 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 winledik. Ama ve lakin bunlar daha önce bizim karşımıza bu şekilde gelmiş ve son saniye dediğim gibi 2,5-3 milyon TL'cik bir UC'cik harcamışlar. Çok bir şey harcamamışlar demek isterdim ama bayağı bir şey harcadılar. Gene bunlar geldi. Normalde biz gerçekten salıyorduk ama şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Abi popülerliklere abanalım. Biz bunlara birazcık daha kaybettirelim. Ben istiyorum ki direkt böyle gene para basacaklar. Biliyorum bak, adım gibi eminim. Son dakika gene para basacaklar bunlar ama en azından Sasuke de bir taraftan kasacak. Ben de bir taraftan kasacağım. Fer abi de bir taraftan kasacak. Barbar da bir taraftan kasacak ama en azından kaybettirelim. Parayı kaybettirelim diye. Bizden beleşler çıkacak. Onlardan para çıkacak. Gani gani hayvan gibi de paraları var gerçi. Ben buna çok bir şey yapmak istemiyorum ama ki zaten ben şu an öndeyim de böyle geçmeyecek biliyorum. Bari işleri birazcık zorlaştırmak istiyorum. Popülerliklerinizi yani atabilirsiniz. Biz tabii korku videosuna gideceğiz ama sizler girip beni oyunda zaten çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz ki oyuncu ID'mi artık ezberledim ama 539 989 28 19 yazdığınızda da arkadaş arama kısmında oradan bulup oradan da popülerlik atabilirsiniz. Veyahut da çok daha basit rütbeye girersin. Elini yormak istemezsen popülerlik hediyelerine girersin abi. Zaten beni direkt burada görüyorsun. Direkt şuradayım. Genelde 3'teyim veyahut da atıyorum totalde gelirsin. Beni burada bulursun. Her şekilde bulabiliyorsun yani beni burada. Basit bir şekilde. Oradan popülerliklerinizi atabilirsiniz. Ne bileyim motorunuz olur. Kırmızı elmasla alacağınız o bebekler olur. Yani bir sürü atılabilecek şekiller ya da beleşleri bile atsanız zaten bu diğer dediklerim de beleş ama Bunları da atsanız biz tam anlamıyla bam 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 ilerleyeceğimiz bir potansiyele gideriz diyorum. Her neyse arkadaşlar, oynayacağımız modcumuz 563 bin kişi oynamış zaten, 28 bin kişi de beğenmiş, yani fazlasıyla iyi bir mod, fazlasıyla korkunç bir mod. Orada dediği şey şu: eğer burada kazanmak istiyorsanız bu korku oyununda işte şifreyi çözmeniz lazım, soruları çözmeniz lazım. Bula bula buna benzer şeycikler yazıyor. Ben hızlı bir şekilde burada odayı kuruyorum. Bir tane hemen kuralım. Şifremiz 31 olsun hocam.
Kaç kişilik abi?
İki kişilik kardeşim. Ben buraya bir Sasuke'yi çağırıyorum.
Harbi mi? Tamam.
Bir de ekrana Sasuke'ciyi veriyorum. Sasuke'ciğim hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum, hoş buldum abi, hoş buldum.
Uzun zamandır hoş geldin. Bir elimi uzattım hani sana. Gel, eline verin bir.
Hangi taraf verin?
Aynen, aynen. Aslanım benim, aslanım. Gel bir de öpeyim seni.
Adamsın abi, adamsın.
Yanağına yaklaştım.
<laughs>
Gel öpeyim. Yanan. Hayırlı cumalar hocam, hayırlı cumalar. Yakışıklı kardeşimle beraber korkusuz. Bak bu çocuk gözlerine bak.
Abi biz sırtımıza verirsek.
Bu dünyada
S**emeyeceğimiz insan yok. Ben buna inanıyorum kardeşim.
başlayalım hocam. Başlayalım. Bu konu çirkinleşiyor.
Doğru.
Çok merak ettim şu an. Çok merak ettim. Bak tek kayıt yapmaya çalışıyorum. Güzel beğeniciklerimizi bu dakikaya kadar atmayı unutmuş olabiliriz. Onu atarsanız sevinirim diyorum. Sasuke'ciğim her yeri didik didik araştırmamız lazım.
Efendim abi.
Biliyorsun bu tarz olaylarda çok puşluklu.
Tamam.
Merhaba ben Türkiye Şehir. Kendine güvenmeyen arkadaşlar. Şimdi nefes sesi çok...
Aa birinci şahıs.
Bak bana ne diyor? Bak bana.
Birinci şahıs lan.
Türkeş aslanım sen VS'ye gelsene bizde kendine güveniyorsan. Gel bir Sasuke'yle bir oyna bakayım sen. Birinci şahıs ama ben seni çok tatlı görüyorum şu an. Bir dakika.
Birinci şahıs değil mi?
Birinci şahıs.
Tamam.
Abicim buradan başlayacağız galiba. Gidelim mi?
Tamam.
Hadi önden önden.
<clears throat>
Sen.
Önden abiler.
Abiler Mert beraber kardeşim.
Açtım kapıyı, sen gir.
Oo Mesut Komiser tabanca.
Yat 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 yat.
Ben yukarı çıktım. Sasuke. Ananı avradını.
Alan.
Ne oluyor ananı?
Bu çocuğu onu kaldırabiliyor mu lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Abi ilerleyelim mi?
Yok oğlum tümünden geliyor ses. Kapat tümünü kapat tümü kapat tümünden geliyor.
Yok abi, oyunda yapmışlar.
Bir dakika.
La köpek geldi lan.
Lan! Oğlum seni bir korkutayım derken götten yedik hocam. Kitim yok, kitim yok.
<laughs>
Neyse gel.
Bir saniye.
Bir dakika canım geri doldu. Bir dakika hocam.
Ay girdik girdik odaya girdik.
Sadece kapılara odaklanma, belki de gizli geçit var diyor. Lan gizli geçit şu işte. Hı.
Yok ki.
Basit lan bu. Bağış. Sen kör müsün evladım? Gel.
Bayağı gizli geç.
Sağ sende. Burada da bir gizli geçit var demek ki. Hemen bunun altına bakalım.
Buldun mu?
Bulamadım. Nasıl?
Burada. Burası boş. Burası boş harbi. Bir şey söyleyeyim, müziği nasıl eklemiş lan bu?
Oğlum bu mu lan acaba?
Direkt yaklaştık. Tamam gel abi benimle o zaman, buraya gel abi.
Aha oğlum gel vur. Ya Sasuke senle oynanmıyor abi oyun baba.
Ne? Ne? Ne?
Bak işte oğlum açmışım burayı.
Ha.
Ananı avradını. Dur ben girerim Sasuke.
Hadi gir.
Hop. Götüne girmesin dikkat hocam hocam.
Sağdan şuraya çıkabiliyoruz.
Oğlum bak bu ses benim vallahi psikolojim bozmaya başladı. Her yere sık oğlum. Bir yerde bir şifre vardır. Oğlum ona sıkma, ampulü patlatma, vallahi sıkıntı çıkar ha.
Altına sıktım.
Hı.
Niye bir şey yok ya buralarda?
Hocam bir şey yok burada. Türkeş. Yaptığın yapacağın haritayı seveyim seni. Buluruz oğlum. Oğlum acaba önceki odada... Ananı avradı. Ne oluyor lan buraya?
Üstte değil.
Oğlum kapı kapanmış.
Ne? Kapandı mı lan?
Ananı yok lan, kapanmadı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Kesin bunun üzerine çıkacağız.
Diğer odadan.
Tamam mı?
Tam buraya çıksak ben buradan görüyorum üstü.
<laughs> Gel gel bak şuraya. Gel.
Hani?
İçeriye bak.
Ne? Ne alakası var?
<laughs> Hayır hayır. Oğlum bak sen şuraya bak, şurada işte şurada. Oğlum gözlük de takıyorsun ya. Ha.
Ha, helal olsun. Sen adamsın abi.
Bir dakika. Hop. Sağ sol çek. Hop hop.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Burası boş. Full artı full.
Burada yok. Orada yok.
Kapat şu müziği Mühittin abi.
Oyun müzik sesi fazla mı? Çok az kıssam ananı avradı. Vallahi yok, ben biraz kıstım kanka.
Kapatalım mı az?
Çok az kıstım. Aha.
Açtım.
Neresi açıldı? Açıldı, gel.
Burası.
Balgabağı var.
Ha, köpek geliyor, köpek geliyor Barış abi.
Nerede? Yak oğlum, yak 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 yak.
Yok yok yok. Tamam bitti, bayıldım.
Tamam, burada da bir şey vardır. Burada yok.
Abi buraya bakıyorum.
Burada da yok. Sağa gösteriyor. Niye sağa gösteriyor bu? Sağa gösteriyor kanka.
Üstlere de bakıyorum, nasıl sağa gösteriyor.
Sağa gösteriyor.
Tamam gidelim sağa. Ha bu işaret olarak.
Evet. Niye oraya gösteriyor?
Allah Allah. Bunun üstünde olma ihtimali yüzde kaç?
Yok hocam, ben niye göremiyorum?
Altına da bakıyorum. Tabloda olabilir mi? Tabloya baksana abi.
Arkası biraz götü buraya dönük de. Tamam şöyle biraz tam duvara dayamadan mı duracağım göreyim burayı diye. Lan bakılmayacak bakış açısı buldum, bulamadım ama.
Allah Allah. Bu ne abi?
Komik mi lafın?
Neresi lan vafın?
Abi birinden <laughs> izleyince gülüsüm geliyor bak.
Abi bak ama ben sana bir şey diyeyim. Her türlü bunun yani şurada bir açı olacak.
Lan kırıldı lan. Kırıldı.
Mantıklı. Helal olsun lan sana. Büyü sistem.
Sık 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 sık. Yakalım yakalım orayı.
Ha açıldı, kapı açıldı. Kapı açıldı.
Açıldı mı? Ha. Ben de daha da sıkmaya devam ediyorum yemin ederim. Aç çimenlerin içindedir. %100 bak çimenlerin içindedir.
Ben şu susturucu alayım geldim.
Bakıyorum yavaş yavaş.
Burada da aynı muhabbet o zaman. Tamam açtım.
Açtın lan. Ha tamam.
Hayır hayır, çimenleri içe basınca değil oğlum. Sallamaya çalışma, yanlış bildiğin zaman oyun biter mi? Hocam oturdum ben bilgisayara ekliyorum.
Ha!
1, 4, 5, 2, 5, 12, 3, ne anlatıyor? 2 ile 5 nasıl 12 oluyor hocam? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu ne oğlum?
Sallamaya çalışmayın. Yanlış bildiğiniz zaman oyun biter.
Anladım. Tamam ben bir SS alıyorum.
7 8 11 nasıl yani?
Ben hallettim hallettim, sen gel abi, gel gel gel.
Nasıl hallettin?
SS aldım.
Niye?
Ha, toplayacak mıyız bunları?
Baba 1 4 5 2 5 12 çıkıyor.
Evet.
Buradaki benzerlik 7 anasını satayım. Diğeri zaten toplayınca 5. 3 6 9 olması lazım. Ama 21 demiş. Nasıl yani? 8 11.
Tamam.
Bu ne oğlum Vapın?
Okey.
Ben yanlış mı biliyorum burayı?
Peki tamam, adamın yazına bakma abi sen.
Abi
Kendin olarak bak, topla kendini yazalım.
19.
belki çarpmadır.
19 mu diyorsun?
Nasıl çarpmadı? 88 ya da 19 anasını satayım. Bunu anlayamadım. E ne oldu?
Sakın yanlış bilmeyin de.
Cevap nedir? Ha, 96 var, 40 var, 20 var. Bak A 20.
Anasının kanka. Bu nasıl olabiliyor?
A 20. 20 yüksek ihtimal ya.
Bir dakika. Ben muhasebe mezunuyum. Anasını s**erim. Ne oluyor hocam? Bakın buradaki mantık ne?
Abi sen
Efendim abi?
Buradaki mantık da açıklar mısın?
Abi çarpma muhabbeti. Çarpma işlemi.
çarpma yok ki oğlum orada.
Sen 8'de bunu nasıl insanlar peki bulabiliyor çarpma olduğunu?
Alın.
Sasuke'sinin kaptanı.
Tamam basmadım, çıktım çıktım, iptal ettim abi, iptal ettim, yemin ederim tamam basmadım.
Sen niye tama bastın oğlum? Kafamızı Sasuke tamama bastı. Senin yapacağın işi geliyoruz biz. Hemen hızlı gene geliyoruz buraya. Arkadaşlar biz gene geldik. Ben yemin ediyorum buranın mantığını bir türlü çözemedim. Acaba şey mi? 21 12'yi topluyor, 33 oradan 5 ekliyor, 8 oradan 19'u ekliyor, oradan işte o cevabını buluyor gibi düşünüyorum. Ama ve lakin değil. Demeyecek Sasuke tamama basmayıp A'ya basmış bu arada. O basabildim. Cevabın 96 çıkması için bence bir sebep yok ama cevap 96.
Tamam. Sağ üstten
Cevap 96 yani. Yok biz Waffle'dan buranın infosunu aldık kanka. Bu ne ya? 96. Tamam diyorum. Biraz saçma. Anlamadım. Mantığını bulan yoruma yazsın. Benim cahilliğim de olabilir. Sabah sabah beynim çalışmıyor da olabilir arkadaşlar. Bir şey diyemem. Oğlum ne güzel yapmış lan burayı.
Balcık
Her yere sıkıyorum vallahi ben. Burada çok bir...
niye patlamıyor lan? Bunun kafası yok.
<laughs> Basit.
Nere abi? Sen adamsın.
12. Önce şeyin içini halledeceğiz.
Alın.
Bekle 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 bekle.
Tamam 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 tamam.
41. 41'den ettik bize 78 12 çarp 12 böyle muhabbetlerde şey olur. Sen söyle. Cevap şıkları görelim. Tamam 990. Parantez kapandığı zaman çarpı olur Sasuke, unutma.
C mi?
A, C C. Anladın mı? Parantez.
C. Sen adamsın abi.
Bak mesela bu mantıklı. Demeyecektin acaba biz onları bölme işareti olarak mı düşünecektik?
Aha.
Anlamadım. Sen sağ ben sol.
Allah!
Ne oluyor lan?
Abi hayvanlar çıkıyor.
Sasu arkanda adam var.
Lan bana ne sıkıyorsun?
Yo, bitti bitti bitti. Arka dedin o yüzden.
Burada bir şey mi var?
Bilmiyorum.
Kutu niye burada böyle? Rahatsız ediyor bak beni.
Bunlar boş. Aha. Bu mu lan acaba?
Ne?
Yok değil.
Gel gel, bir de diğer taraf vardı gel. Bak burada bir tane daha geçiş var.
Değil. Tam buradan geçeceğiz.
Tamam, burada bir ufak kutu var. Bu kırılmıyor. Bu ne oğlum?
Tam bunlar kırılmadı.
Bu ne?
Ne?
Gel çadır kurak.
Kamp yapalım mı?
Harbi bu ne oğlum? Onu buldun mu?
Aa buldum.
Vursana.
Baba baksana nasıl yere koymuşlar.
Güzel yer ya da. 1 eşittir 4, 2 eşittir 16, 3 eşittir 64. Bu 4'ün katları 64 çarpı 64 kere 4 olması lazım. Tamam, 64 kere 4. Ya baksana 256.
156.
Evet. 256 olması lazım aslanım. Tamam. A.
256 A şıkkı. Tıklıyorum. Ha, tamam hadi gelin.
Tamam. Gel. Devam hocam. Devam. Bak her yere bak. Her yere bak.
De buluyoruz buluyoruz. Rahat rahat buluyoruz.
Bakıyorum. Bilgisayarın arka.
Aa bunlar ne lan? Vur vur vur.
Oğlum siz kimsiniz lan? Bir dakika. Şifre nerede? Şey nerede?
Her yere bakıyorum.
Koltuğun altı falan olabilir mi?
Baktım ikisine de baktım. Yok değil mi?
Yok.
Bilgisayar değil.
Allah Allah.
Buldum.
Nerede?
Bu değil mi?
Bastım ona. Sen ne yapıyorsun aslanım? Ananı avradını. Ne yapıyorsun lan? Aç kapıyı, aç kapıyı.
Buldum.
Kapıyı aç. Nerede?
Gel abi gel.
Marked a location.
Vay ananı seveyim senin ya.
Aha.
Bunu bölme mantığıyla kullansa 9'dur cevap o zaman.
9 mu?
Kaç cevaplar var? Şıklar var. 9'dur.
Abi 9 o zaman. Tamam diyorum.
Demeyecek de bölmeyi kullandı o zaman bu.
Lan nereye gidiyorum lan? Ha.
Demeyecek de bölmeyi kullan. Bölmeyi kullansa da o kadar yüksek çıkamaz ki hocam. Nasıl oluyor anlayamadım. Aa bak bunun içi boş bu sefer. Bunun içi kesin bir yerdedir. Yok değil.
Ha.
Burayı gösteriyor. Resimleri kıracağız bence. Aynen öyle hocam. Açılmadı.
Resimler mi kırıldı?
Ben bir tane resim kırıldım, kapı açılmadı.
O zaman sıkıntı var abi.
Niye açmadı?
Bir boş. Bilmiyorum ki abi.
Acaba double şifre mi? Bak şuradaki resmi kırdım ben.
Üste bir çıkayım.
Çık bakayım.
Allah Allah bu neyden dolayı abi? Gel çık şuraya. Aşağıları boş.
Kapının nerede burada?
Abi şey geldiğiniz kapıdan geri gidin, öbür kapı açılıyor, bura değil.
He, yo. Bu. Bu. Baksana şunlara.
Buraya mı gireceğiz?
Lan ne yapıyorsunuz?
Aa vur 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 vur.
Ananı avradını.
Vur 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 vur.
Şöyle bak sen.
Ölün lan artık. Lan beni öldüreceksin.
Ulan niye ölmüyor?
Bana kit ver abi.
Tamam öldü bunlar. Bekle, şifre bul, şifre bul. Kapının orayı gösteriyor. Gene şu çiçekleri mi yıkacağız acaba?
Çok fazla yaratık var bu arada orada.
Bak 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 ben iyiyim ha. Ben çok iyiyim ya. Bak sana çimenlerin içinde demedim mi?
Nerede buldun?
Bak çimenin içinde.
Marked a location.
Nasıl çimenin içinde lan? Baba harbi orada.
Evet orada abi.
Biraz daha sıksaymışım tutturacakmışım. 16 06 68 88 98 ne? 78 Ne alaka? Ama arasında bir şey söylüyor. 16 06 68 88 98 ne?
Kaç abi?
Benim beynim çalışmıyor bu arada. Bulmaca anasını satayım.
Anana abi yanlışa tıklama sakın. Çıkarsan gidiyor ha bak ben demin çıktım haberin olsun.
Kanka Waffen 87 mi?
Evet abi.
Baba biliyor adam işi ya.
Baba ben ne olur olma başa dönmek istemiyorum hocam. Söyleyeyim. Hiç gerek yok.
87.
Evet 87.
Tamam.
Biraz garip yapmış. Yani question'lar birazcık daha değişik olabilirdi. Bakıyorum şunlar içine gene. Galiba çıkışa gidiyoruz Sasuke, az kaldı. Hadi aslanım dayan.
Harbi mi?
Nerede buranın açışı nerede?
Ne bu? Aa kırdım.
Nerede kırdın lan?
Burada şeyi kırdım çimen.
Marked a location.
Çimeni mi kırdın? Açılmadı ama kapı. Ha, yukarıdaki açıldı. Bu açtı bu. Onu aha be.
Ha. Aa. Kazandık mı? Aa.
Babacım basit.
Kolaydı.
Buna çıkınca bitiyor mu lan bu oyun?
Gerçekten. Gel fight atak.
He?
Bilmiyorum ki. İçeri giremiyorum
Bitiyor değil mi?
Kapı var ya.
diyorum.
Evet.
Basit miydi peki hocam?
Basitti. Gerçekten çok basitti abi. Ama gene biliyor iyi gibiydi ya.
Ya bir gram da zorlandığımızı düşünmüyorum.
Zevkliydi yani.
Birazcık daha ne yapabilirdi? Ne yapabilirdi? Bence birazcık daha bu sefer efektleri değiştirebilirdi.
Victory.
Sorular birazcık daha tatlı olabilirdi. Daha böyle anlaşılabilir.
Parkurlu markurlu.
Oyunla alakalı böyle ama böyle değişik ve dikkat çekici sorular olabilirdi. Onun haricinde başka ne olabilirdi? Düşünüyorum. Ya yaratıkları biraz daha arttırabilirdi ya. Yani böyle bir yerlerden, bu dumanı attığı yerlerden birazcık daha yaratık çıkartabilirdi gibime geldi ama güzeldi.
Yaratıkları.
Kötü değildi, güzeldi hocam. Ellerine sağlık diyoruz yapan arkadaşımızın. Kodu zaten ekranda görmüştünüz biz girerken. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Böyle güzel bir farklı farklı hep aynı içerikleri atmak istemiyoruz. Dediğim gibi böyle değiştir değiştir bir şeyler de sunmaya çalışıyoruz sizlere. Umarım video hoşuna gitmiştir. Sasuke ile beraber tatlı tatlı bir modcuğumuzun WoW modunun daha sonuna geldik diyorum hocam. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zilleri tüm olarak ayarlamayı sakın ha sakın unutmayın. Popülerlikleriniz dediğim gibi desteklerinizi bekliyoruz diyorum. Ekrana göre videolardan da hangisini izlemek isterseniz tabii ki o videocuklar tıklayıp onları da izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşürük. Bay bay.